Cumartesi gecesi direksiyon başına alkollü geçen iki sürücü kaza yaptı. Biri köprü bariyerlerinde asılı kaldı. Can havliyle araçtan indi ama kazayı unutup gazetecilere saldırmaya kalktı.
Alkollü sürücü köprü bariyerlerinin üzerine uçtu. Kazayı unutup kameralara saldırmaya kalktı. Alkollüydü. Kadıköy D100 karayolu yan yolda bariyerlere çarpınca arabası köprü demirlerinde asılı kaldı. Güçlükle dışarı çıktığı sırada hem polisi hem de gazetecileri karşısında gördü. Ölümden döndü ama sıkıntı başkaydı. Görevini yapan basın mensuplarına tepki gösterdi. Sonra da karakolun yolunu tuttu. Bağdat Caddesi'nde de alkollü yolculuk kazaya neden oldu.
Rica ediyorum. Ama ben böyle hayır. Kabul ederken böyle olmaz. Diyorum da bunu niye çekiyor? Çekme.
Alkol kontrolüne bir türlü sıra gelmedi.
Ben kabul ediyorum alkol olduğunu. Ben biraz uzaktan çekeyim.
Ben de görevimi yapıyorum.
Alkolüm var yani, yaptığı çok ayıp.
Sürücü tam 1,83 promil alkollü çıktı.